Medeniyete kilit vurmuşlar. Medeniyete böyle kilit vurmuşlar. Çekin, devam. Sonuna kadar devam. Başka bir şey yok. Allah'tan korkmuyorlar. İmamoğlu'ndan korktukları kadar. Devam. Çekin çekebildiğini kadar medeniyete kilit vurmuşlar.
Bu Türkiye'ye hiç yakışmıyor. Türkiye dünyalı olmak istiyorsa bunlar olmaması lazım. Çok yazık. Yani bu millete yazık.
O zaman çok diplomalar iptal olacak. Esnaf baştakinden.
O zaman Türkiye'nin yarısının diploması gidecek. Yani bu durum İstanbul için çok aşağılayıcı bir şey.
Çok teşekkür ederim, değil mi?
Yazık.
Alman, yabancı hava şeyleri dinlediniz mi haberleri? Ne hakta konuşuyor? Bir de Avrupa'ya gidiyorsunuz değil mi?
İstanbul dünya şehri ama Hindistan'dan daha aşağı.
Yazıklar olsun. Değil mi? İyi, teşekkür ederim size, iyi yayın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yanlış yaptılar. Yanlış oldu. Yani karar baştakinin, bir şey diyemiyoruz.
Vallahi İstanbul olarak çok yanlış yapıldı İmamoğlu'na. Bu ikinci, üçüncü hatası. Yaptıkları hata. Yani ayıp ediyorlar. Hakkını daha önce yediler. Bir daha yediler, bir daha yediler. Söyleyeceğim bu kadar. Peşindeyiz.
İşim var evet. Nüfus kağıdım ve ehliyetimin değişmesi lazım. Şurada gördüğünüz gibi randevu verdi bana dün. Sistem vermeseydi keşke. Ve ben işten çıkıp geldim buraya. Her gün herkese herhalde izin vermiyorlar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Kapatmışlar, vatandaşın çektiği çileye bakın.
İçeride işiniz mi var?
Tabii tabii, vergi dairesine gidiyorum. Yürüdük, bayağı bir saattir yürüyoruz. Geldik işte vergi dairesine. Şimdi burada da işte artık ne işlem yapacaksa bilmiyoruz. Sıraya girdik. İşimizi halledeceğiz.
Vergi dairesinde işim vardı. Normalde emniyet durağında inip iki dakikada yürüyüp gideceğim yere ta Aksaray'da inip bu yağmurda, yani oruçlu oruçlu Ramazan'da yürüyüp şu sıraya giriyoruz. Yani çok sıkıntılı bir durum açıkçası. Uzaktan da geliyorum. Arabamı Bayrampaşa'da bıraktım. Metroya bindim. Aksaray'da indim ve yürüyorum. E bu yağmurda.
Şaşırdık açıkçası hani kapalı diye ama geldik bir şekilde.
İstanbul Tıp Fakültesi'nde çalışıyorum, Çapa Kampüsü'nde. E, Vatan Caddesi'nde bizim başka bir kampüsümüz daha var. E, Göz ve K B B kampüsü. E, dolayısıyla e, Vatan Caddesi'nin kapalı olması e, bizim açımızdan çok büyük sıkıntı yaratıyor. Bu ablukanın bir an önce kaldırılmasını talep ediyoruz.
Siz şimdi buradan geçemediniz mi ya da geçeceksiniz ama zorlandınız mı? Ne oldu? Onu bir...
Dün geçemedim. E, dün gözde e, işim olduğunu söylediğim halde geçemedim. E, şimdi geçmeyi deneyeceğim. Bilmiyorum.
on bir buçukta randevumuz vardı. Bu saate kadar Karagümrüklerden beri yürüyerek sinirlerimizi tepemize gelene kadar şimdi burada kimlik kontrolü var. İşimiz öğlenden sonraya kalacak. Ve, ve biz izin alarak geldik buraya.
Nerede randevunuz var?
Belediyede.
Nüfusta vardı, nüfusu nüfusta var, bir de belediyede. Yani bütün işlerimiz bugüne. Yürüdük, yürüdük. Sabahtan beri yollarda yürüyoruz. Bütün polis barikatlarından şuradan geçin, buradan geçin, Karagümrüklerden beri yürüyoruz. Çok sinirlerim bozuldu.
Serbest kalacak.